Lezzetli yemek tariflerinden herkese merhabalar. Bugün sizlere lezzetli bir o kadar da pratik mozaik pasta tarifimiz var. Malzemelerimiz iki paket petibör bisküvi, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao, beş yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ya da margarin, yarım paket çikolata sosu. Karıştırma kabımızın içerisine bir su bardağı süt, beş yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ya da margarinimizi koyarak güzel bir şekilde çırpıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra üzerine petibör bisküvilerimizi çok küçük olmayacak şekilde parçalara bölerek ekliyoruz. Bisküvilerimizi ekledik. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Ben en küçük yuvarlak kek kalıbımı kullandım. Eğer sizler de yuvarlak pasta şeklinde olmasını istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ama üçgen yapmak istiyorsanız streç filminizin üzerine koyarak üçgen şeklini verebilirsiniz. Öncelikle kek kalıbımızın içerisine hazırladığımız malzemelerin tümünü koyuyoruz. Bu şekilde üzerinin düzgün olmasını sağlıyoruz ve streç filmimizle üzerini kapatıyoruz. En az iki saat dondurucumuzda bekletiyoruz. Dondurucuda bekletmiş olduğumuz mozaik pastamızı kek kalıbımızdan çıkartıyoruz. Üzerindeki streç filmi güzel bir şekilde alıyoruz.
Yarım paket çikolata sosumuzu bir bardak süt ile hazırlıyoruz. Soğuduktan sonra mozaik pastamızın üzerine gezdiriyoruz. Dilerseniz çikolata sosu koymadan da servis edebilirsiniz. Çikolata sosumuzu bir spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Çikolata sosumuzu sürdük, buzdolabımıza koyuyoruz ve bir iki saat bekletiyoruz. Mozaik pastanızı buzdolabından çıkartıp dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Mozaik pastamız servise hazır. Çok kolay ve çok pratik bir pasta. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.